29 Temmuz Cumartesi Yeni Şafak yazarı Ayşe Böhürler yazısı. Kudüs Kapısı. Dünya ısınıyor, birçok bölgede çözümsüzlüğün girdabı her geçen gün daha da dibe doğru iniyor. Mescid-i Aksa'ya giriş yasağı umarım kritik eşik olmaz. Bu konuda İsrail tarafının hiçbir pervası olmadığını, hatta bu durumdan daha da beslendiğini biliyoruz. Geçmişte yaşananlar, özellikle de El-Halil bölgesi bunun en iyi örneğidir. Maalesef ki İsrail, kendine yönelik tepkilerden güçlenen ve buradan da Müslüman olmayan halklara dönüp "bakın biz haklıyız" mesajı verebilmeyi başaran bir ülke. Ayrıca da dozajı artıran her olayı Filistinliler üzerindeki baskıcı politikalarını pekiştirme aracı olarak kullanıyor. Böyle olayların ardından dünyadaki Yahudi diasporasından aldığı para desteğinin artmasını da işin ekonomik kazanç boyutu olarak not düşelim. 4 yıl önce Haaretz yazarı Amira Hass'la Ramallah'ta bir röportaj yapmıştım. Duruşunu Filistinlilerle birlikte Ramallah'ta yaşayarak gösteren Hass artık umudunu kaybetmişti. Korkarım ki bu sorunu korkunç derecede kan dökülmeden çözüme kavuşturma şansını kaybettik. Hayal bile edemiyorum. Filistin devletsiz ve işgal altında. Aslında bu 90'ların başından itibaren bir İsrail politikasıydı. Gazze'yi Batı Şeria'dan koparmak. Aslına bakarsanız Filistinlilerin iç çatışması bu iki Filistin bölgesini birbirinden ayıran İsrail politikasıyla tamamen örtüşüyor. Yahudilerin demokrasi anlayışını da oksimoron olarak tanımlayan Hass, bunu apartheid rejimine benzetiyordu. İsrail toplumunun da Filistinlilere yapılanlar konusunda homojen tutum aldığını söylüyordu. Hass, umutsuzluğunun bir başka sebebi olarak da 1967'den sonra göçmen olarak gelen ya da 1967'den sonra doğmuş İsrailli kuşağı gösteriyordu. Bunlar eskiden nasıl olduğunu bilmiyorlar. İşgali normal kabul ediyorlar. Eskiler iki yüzlüce de olsa utanırlardı. Yeniler ortada utanılacak bir durum bile görmüyor. Doğrusu bu sorunu kutsal toprakları korumak perspektifi dışına çıkararak konuştuğumuzda karşımızda çözümü engelleyen pek çok sebep buluruz. Bu sebepler var olmaya devam ettikçe konunun çözülmesini beklemek hayal olur. Bunlardan birisi Filistin tarafını yöneten iki idarenin olması. Bu durum İsrail'in tezlerini güçlendiriyor. Çözüm sürecini yokuşa sürmelerine gerekçe teşkil ediyor. Karşımızda tek muhatap yok. Kiminle görüşelim? İkisi de birbiriyle anlaşamıyor, savaşıyor. Filistin milletini kim temsil ediyor? Masaya kiminle oturulacak sorunu bu meselenin kilit noktalarından birisi. Türkiye'ye gelen ilk İsrailli profesör olan ve aşırı sağ görüşleriyle bilinen Barry Rubin bu durumu şöyle bir noktaya da getiriyordu. Filistin siyasetinde gerçek bir gücün olmadığını herkes biliyor. Hükümetleri bağış yapan ülkeler tarafından yönetiliyor. Yani realite bu.
Bu meselenin bizde oluşturduğu duyguların ötesinde tarafları var. Her şeyden önce Filistin'i temsil eden iki idare, Gazze ve Ramallah yönetimi farklı ülkeler tarafından finanse ediliyor. Abbas'ın başında bulunduğu Filistin yönetiminin merkezi Ramallah ve bu idarenin bakanları, milletvekilleri, maaşları dahil olmak üzere idari bütçelerini Avrupa ülkelerinden alıyor. İslam ülkelerinden gelen yardımlar, bağışlarsa ikinci kaynaklarını oluşturuyor. İslam dünyasında Filistin meselesinden dolayı ciddi bir yardım toplanıyor. Bu da önemli bir para kaynağı oluşturuyor. Bu durum İsrail tarafı için de geçerli. İsrail hükümeti de vatandaşı olan her Yahudi'ye verdiği imtiyazları sürdürebilmek için Yahudi diasporasından bağış almak durumunda. Yani tansiyonun arttığı her dönemde iki tarafta kendi taraftarlarından daha çok bağış alıyor. Diğer taraftan İslam dünyası bu meseleyi ne kadar çözmek istiyor, ne kadar kendi meselesi olarak görüyor. Burada biz Türklerin çok daha samimiyetle davrandığını söylemeden edemeyeceğim. İslam ülkeleri Filistin meselesini kendi iç sorunlarını perdelemek için de elverişli bir alan olarak görüyor. Kabul edelim ki Arapların İngilizlerle anlaşmalarının ardından bir yüzyılı bulan bir süre o bölgede Arapların İsrail karşısındaki yenilgileriyle dolu. Her yenilgi kaybedilen yeni bir toprak parçası demek. Yenilgi de elbette tek taraflı sebeplerle açıklanamaz. Yahudi tarikatlar ve kötülüğü ibadet gibi görmek. Unutmayalım ki 14-15 milyon Yahudinin hepsi de aynı kanaatte değil elbette. Yahudilikte de radikal unsurlar çok güçlü. Binlerce tarikat var. Ortodoks Yahudiler var, Reform Yahudileri var, muhafazakarlar var, bir de seküler olanlar var. Ancak bu gruplar içinde Ortodoks Yahudilerin içinden çıkan Frankistlerin neokonlarla ilişkileri nedeniyle bilinmesinde faydası var. Daha çok kötülük işleyerek kıyameti ve Mesih'i getirmeye, dünyayı kıyamete zorlamaya çalışıyorlar. Bu grup aynı zamanda bir kült olma özelliği de taşıyor. Bu kültün kendi içindeki ezoterik, hatta neredeyse satanik inançları var. Frankistlerin yeni dünya düzenini etkileyen inançlarını gündeme getiren İsrail Şahahak diyor ki, yeni dünya düzeni dediğimiz şey klasik Yahudiliğe geri dönüştür. Burada temel motivasyon Tanrı'yı kıyamete zorlamak. Çünkü Franksitlere göre yeryüzüne Yehova değil, sahte Tanrı hakim. Onu yenip asıl Tanrı'ya kavuşmak için yeryüzünde sarsıntılar yaratarak Mehdi'yi yeryüzüne indirmek gerekiyor. Mehdi yeryüzüne inince de elbette seçilmiş kullardan yana olacak. Buradaki seçilmişlik aynı zamanda onlara kendilerinden olmayana kötülük yapma hakkını da veriyor. Bu arada İsrail Şahak'ın videolarını izlemenizi öneririm.